Değerli dostlar merhabalar. Son dönemde sosyal medya üzerinden ya da farklı kaynaklardan çoğunlukla şu soru geliyor. Üzerimizde bir nazar mı var ya da üzerimizde bir musallat mı var? Bunu nasıl anlayabiliriz? Ya da nazar mı yoksa büyü mü bizim üzerimizde olumsuzlukların yaşanmasına neden oluyor? Kıymetli dostlar, öncelikle şunu söylememiz gerekiyor ki bahsetmiş olduğumuz bu üç konuda haktır. Yani nazar da haktır, cinlerin insanlara yaklaşıp zarar vermesi de vardır ve büyü de vardır ki Kur'an-ı Kerim'de çeşitli ayetlerde Allah-u Teala bu konuyla ilgili bizleri ikaz etmiştir. Dolayısıyla bu üç alanı doğru bir şekilde anlamak, anlamlandırmak ve çözüm için uygun adımları atmak gerekiyor. Öncelikle nazarla başlayalım. Nazar, hadis-i şerifte Peygamber Efendimizin buyurduğu üzere insanı mezara, deveyi kazana götürür. Yani ölüme yol açacak kadar ağırlıkların oluşumuna neden olabiliyor. Bu sebepten dolayı nazarı doğru bir şekilde analiz etmeliyiz. Peki nazarın etkileri nelerdir? Öncelikle nazar iki farklı seviyede etki gösterir. Bir, psikolojik etkisi. Nazara maruz kalan bir kişi hayatında isteksizlik, ertelemek, bir şeylerden uzaklaşmak ya da farkında dahi olmadan sosyal ortamlardan kaçarak yalnız kalmak ister. Ve bunu yaparken de hayatındaki pek çok şeyi bir anda bırakabilir. Ve dolayısıyla başarılı bir grafiği varken bir anda çok başarısız bir şekilde hayatta her şeyle engelle karşılaşabilir. Fiziksel olarak baktığımızda özellikle baş ve boyun bölgesindeki bir ağırlık, bir yük ya da bir ağrı. Eğer ileri seviye bir nazar olmuşsa da mide bölgesinde bir yoğunluk ve bir ağrıyla kendisini gösterecektir. Burada nazar için yapılması gereken en önemli şey şu. Nazar değerli dostlar bedendeki sıvı akışıyla çok hızlı bir şekilde şifalandırılabilir. Ne demek? Yani su elementiyle, yani suyla yapılacak olan uygulamalar nazarın hızla şifalandırılmasına çok tesirlidir. Ne yapacağız? Suya belirli sure ve ayetleri okuyarak o suyu düzenli olarak içeceğiz. Burada havas ilminde daha önceki videolarda da belirtmiştik. Devamlılık esastır. Bu sebepten dolayı bu tarz uygulamalar minimum on bir gün, maksimum kırk güne kadar uzayacak şekilde planlanabilir ve devamlı olması zorunludur değerli arkadaşlar. Peki hangi sureleri ya da hangi ayetleri okuyalım? Öncelikle Kalem suresinin elli bir ve elli ikinci ayeti. Bunlar e, halk arasında nazar ayetleri olarak da bilinir. Bu ayetlerden istifade edilebilir. Hasede maruz kalan ve etrafında kendisini kıskanan çok insan varsa Bakara suresinin yüz dokuzuncu ayeti keza aynı şekilde burada çok tesirlidir. Ayetel Kürsi, Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti çok tesirlidir. Fatiha suresi, Felak ve Nas sureleri. Bunlar nazari enerjilerin insan üzerinden sökülmesine çok tesirlidir.
Ve aynı zamanda tütsülemeyi de yapalım istiyoruz. Çünkü tütsüleme ile bitkilerin enerjilerinden de istifade ederek hızlı bir şekilde aura temizliği yapılabiliyor. Suyla başlayalım. Değerli dostlar, suya bahsetmiş olduğumuz bu sure ve ayetleri on birer defa her birini okuyoruz ve her okuma sonunda nefes etmiş oluyoruz. Yani örneğin Kalem Suresinin elli bir ve elli ikinci ayetini on bir defa okuyoruz ve on bir defa o bardağa nefes ediyoruz. Sonra diğer sure ve ayetleri de okuyoruz. O suyu bir kısmını içiyoruz ve bir kısmıyla da böyle sağ avucumuzun içerisine suyu dökerek başımızın üzerine meshetmemiz lazım ki auradan da temizlik ve çözülme başlasın. Özellikle taç çakranın blokajıyla beraber insan maneviyattan çok hızlı bir şekilde uzaklaşmaya başlar. Bunun da şifalanmasına vesile olsun. Ve yine aynı zamanda üzerlik, defne yaprağı, rezene, ondan sonra adaçayı gibi bitkilerden de bir bitki demeti oluşturulabilir ve bununla da düzenli olarak tütsüleme yapıldıktan sonra nazari enerjilerin hızlı bir şekilde insan üzerinden uzaklaşması hali yaşanabilir ki bu hafifliği inanın hem okuma esnasında hem de tütsüleme esnasında çok rahat bir şekilde hissedebilirsiniz. Gelelim musallata. Cinler insanlara çeşitli şekillerde yaklaşır ve insanlara zarar verir. Lakin zararları genellikle vesvese boyutundadır. Eğer kişi manevi olarak zayıfsa ve bu vesveseleri abartılı bir şekilde yaşıyorsa işte o zaman bunlar psikolojik problemlere ve ardından da fiziksel rahatsızlıklara neden olabiliyor. Bu sebepten dolayı kişinin aurasını güçlü tutması, manevi yönden kendisini güçlü tutması çok önemli. Çünkü bu gibi durumlarda cinler insanlara kolaylıkla yaklaşamıyor. Yaklaşsa da tesirli olamıyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde Allah-u Teala durumun bu şekilde olduğunu bizlere bildiriyor. Peki bir cin musallatına maruz kaldım mı? Bunu nasıl anlarım? Pratik bir yolu var değerli dostlar. İhlas suresiyle yapılan bir uygulama. Bu sureyi şu şekilde istifade edeceğiz. Yine su. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ayette Allah-u Teala onlar sizin damarlarınızda kanın akması gibi akarlar buyurmaktadır. Dolayısıyla insan sıvıyla üzerindeki pek çok manevi rahatsızlığın görüntülenmesini, yani görünür hale gelmesini sağlayabiliyor. yirmi bir tane İhlas suresini bir bardak suyu okuduktan sonra yavaşça o suyu içiyoruz. Yavaş yavaş içmek önemli burada. Çünkü içtikçe o suyun enerjisi sizin üzerinizde etki göstermeye başlayacak ve eğer üzerinizde bir musallat durumu varsa göğüs kafesinizde sıkışma, mide bölgesinde aniden ortaya çıkan yanma ve bir öfke, bir sinirlilik hali gibi hal kendisini gösterecek. Eğer böyle bir durum söz konusuysa ve çok öfkelenmeye başladıysanız, özellikle üstünüzdeki varlık çünkü manevi olarak zarar görmeye başladı. Bu durumda mutlaka ama mutlaka ilmine güvendiğiniz birisinden destek almanız çok önemli. Çünkü bu durum önemli bir durum.
Ve üzerimizdeki musallatı da doğru bir şekilde böylelikle tespit etmiş olduk. Sadece şu konuda ikazımı yapmak istiyorum kıymetli dostlar. Bazı varlıklar insan bedeni üzerine çok güçlü tesirler oluşturabilir ve bedeni transa alabilir. Eğer beden transa giriyorsa, yani siz kontrolsüz davranışlar sergilemeye başladıysanız dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü varlık enerji düzeyini çok üst seviyeye çıkartmış ve fiziksel olarak size zarar verecek bir noktaya ulaşmıştır. Bu konuda dikkatli olmazsanız ya kendinize ya da yakın çevrenize zarar verebilirsiniz. Onun için ilmine güvendiğiniz birisiyle mutlaka görüşmelisiniz. Buna ek olarak büyü. Maalesef insanlığın tarihi kadar neredeyse eski bir olgu. Çünkü insanoğlu hayatının, yaşantısının her döneminde bir mücadele hali içindedir. Ve bu mücadeleyi bazen doğru, bazense büyü gibi sıkıntılı durumlarla yönlendirmek ister. İşte bu sebepten dolayı büyü gibi olumsuz şeylere başvurur. Büyü Kur'an-ı Kerim'de vardır. Musa Aleyhisselam'ın kıssasında, Bakara suresinin yüz ikinci ayetinde Süleyman Aleyhisselam'ın kıssası anlatılırken büyüyle ilgili varoluşu ve hak oluşu ile ilgili bilgiler bizlerle paylaşılmıştır. Dolayısıyla büyünün etkilerini öncelikle doğru bir şekilde anlamalıyız. Büyü hayatımızdaki bir alanda bir blokaja neden olur. Bu bazen ilişkiler, bazen parasal konular, bazen sosyal hayatımız ya da sağlığımız, eğitim hayatımız gibi pek çok alanda kendisini gösterebilir. Bu sebepten dolayı öncelikle büyüyü doğru bir şekilde tespit etmeliyiz. Büyü tespiti bahsettiğimiz diğer iki konu kadar pratik olmayacaktır. Bu sebepten dolayı büyüyle ilgili öncelikle yine ilmine güvendiğiniz bir kişinin cifir açılımıyla bakım yapması ya da aynı şekilde bir duru görü, bir keşfi bakım çalışması yapılması önemlidir. Tabii burada birazdan size bazı sure ve ayetler vereceğim. Bunlarla kendiniz uygulama yapabilirsiniz. Peki bunlar neler? Öncelikle Taha suresinin altmış dokuzuncu ayeti, Araf suresinin yüz on yedinci ayetinden yüz yirmi ikinci ayete kadar olan kısım ve yine Ayetel Kürsi. Bu bahsetmiş olduğumuz ayetleri bir bardak suyun içerisine her birini yirmi bir defa olacak şekilde uyguluyorsunuz. Ve o suyu arkadaşlar içeceksiniz. Lakin bunu bir kişi için yapıyoruz. Yani birden çok kişi için yapılacaksa her birine ayrı niyetle yapılması lazım. Burada bunu yaptıktan sonra suyu içtiniz. Eğer büyü varsa hızlı bir şekilde bir kusma ihtiyacı hasıl olacaktır. İç sıkıntısı, daralma, vücutta titreme ya da özellikle büyüyle görevlendirilmiş bir cinni varsa onun olduğu bölgede bir yanma hissi oluşacak. İşte bu gibi durumlar varsa yine bahsettiğimiz gibi ilminize güvendiğiniz bir kişiden bu konuda destek almalısınız ki Allah'ın izniyle doğru ve sağlıklı bir çözüme kavuşabilirsiniz. Evet, bu üç kritik konuyu bu videoda sizinle işledik. Benzer konular için lütfen videoların yorumlar kısmına bizlerle taleplerinizi iletmenizi istiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.